Ben ikinize de şimdiden bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ve efendim Nurbanu için 3. etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. T ile başlar.
Tartı. Tartı.
Gelsin.
Tamir. Tamir.
Tamir.
Türev. Türev.
Güzel bir deneme. Ama maalesef.
Turta. Turta.
Yardım eder mi?
Etmeyecek. Ah, hadi.
Etti. Son hakkımız.
Turna. Turna.
Aa, <laughs> ne yazık ki.
Olmadı. <laughs>
Melih Hanım, bir deneme hakkımız var.
Turup. Turup.
Turup.
Yanlış mı söyledim?
Bilmiyorum ama ben olsam turşu derdim.
Evet.
Neymiş acaba?
Turlu ne söyleyecektim?
Turşuyum.
Bir şey söyleyecektin Turlu. Yani Turlu böyle bir şey söyleyecekti, düşünüyordu.
<laughs>
Söylesin turşu gelir diye bekliyorum.
Evet, tur deyince gelecek gibi oldu. Turup da sözlüğümüzde yoktu efendim ne yazık ki.
Yanlış söyledim, yanlış söyledim.
Burada iki masamıza da bir şey verememiş olduk ama zararı yok. Şimdi telafi ederiz çünkü Melih Hanım için 3. etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. İ ile başlar.
İrmik. İrmik.
Olabilir mi? 3 deneme hakkımız var Nurbanu.
İstek.
Kodlayalım.
İstek.
Gelsin. Bir E varmış.
İklim. İklim.
Bir de iklim gelsin.
Süre değişsin.
Aynen öyle. Son hakkımız.
İr, ire,
Neydi Ahmet?
İrade.
İrade. Ben de bulmuştum.
İradeydi. Efendim biz 3 yarışmayan bulmuştuk.
Of.
<laughs> Çünkü gerçekten bazen yarışmazken daha kolay oluyor.
İrade. Evet.
Orada birazcık o yarışırken işte iş
evet. <laughs>
Heyecan.
zorlaşıyor. Bu etapta bunu görüyoruz. Burada da ne yazık ki iki masamıza bir şey veremedik. Artık bu durumu biraz değiştirmemiz lazım.
Aynen.
Nurbanu, senin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? H ile başlar.
Hakem. Hakem.
Deneyelim.
Hmm.
Hakim. H-A-K-İ-M. Bir süre değişsin.
Gelsin.
Husus. H-U-S-U-S.
Husus.
Huma. Hulva. Hüküm. H-Ü-K-Ü-M. Bir süre dönsün de.
Tazeleyelim süreyi. Şimdi son hakkımız.
Hutbe olmayacak da. H-U-T-B-E.
Bir deneme hakkımız var Melih Hanım.
Humma. Humma. H-U-M-M-A.
Humma.
Yine mi yok?
Var ama cevap o değil. Efendim hazır Ramazan ayına girerken buradan biraz da oradan bir kelime geldi.
Hurma.
Humma tabii ki vardı sözlüğümüzde. Ama buradan hurmayı yakalayamadık efendim. Kimisi zeytin sever, kimisi hurma.
Çok da sever aslında.
Evet, çok severim.
Öyle mi?
Yani nasıl gelmediğine böyle aklım almıyor şu anda.
İşte tam o yarışma heyecanı dediğimiz şey burada ne yazık ki kendini gösterdi. Şimdi Melih Hanım sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? P ile başlar.
Polen. P-O-L-E-N. Patik. P-A-T-İK.
Güzel.
Pasta. P-A-S-T-A.
Pasta.
Panda. P-A-N-D-A.
Şimdi son hakkımız.
Payda. P-A-Y-D-A.
Güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmasın? Panda'dan önce bulmuştum ben ama şey acaba dedim. Çünkü bir an o kelime gelince eyvah çıkmayacak gibi bakış attınız. Ama neyse ki efendim Melih Hanım 2 saniye kala paydayla beraber kasaya bir 400 lira dağıtmış oldu. Birazcık bu beş harfli kelimeler iki masamız içinde verimsiz oldu gibi görünüyor ama şimdi efendim o kasaları coşturacağımız yer burasıdır. Ben böyle anlarda hemen bir kere kasaları söylerim. 10.800'deyiz, 8.450'deyiz ve şimdi Melih Hanım ve Nurbanu için 3. etabın 10 harfli ortak puzzle kelimesi geliyor. İlk harfle beraber butonlar aktif olur. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış?
Midenin bu saatlerde yaptığı eylem G ile başlar. Nurbanu.
Guruldamak.
Guruldamak mıdır? Neden olmaz?
Bu kadar ya.
Gerçekten de öyle. Efendim tam da bu saatlerde onu hissediyoruz. Bazen de öyle yemek soruları çıkıyor, iyice hissediyoruz. Şimdi bu cevapla beraber bir avantaj aslında getirdi bize. Her ne kadar beş harfli kelimelerde istediğimizi bulamasak da buradan getirdiğimiz değerle beraber Nurbanu ve Ahmet'in kasası 11.650 liraya geldi. Tebrik ediyorum. Biz 10.800'de kaldık. Ama zaten gördüğünüz gibi bu farklar bu etaplar için hiçbir şey ifade etmiyor. Bakalım Elif Hanım ve Ahmet ne yapacak? O yüzden sizleri uğurlarken efendim sizleri de masalara davet ediyoruz. Buyursunlar.
Başarılar.
Elif Hanım sizinle başlayacağız bu sefer. Çünkü Nurbanu ve Ahmet 850 liralık bir öne geçiş yaşadılar. Ama rahatlıkla telafi edip geçebiliriz. Ahmet buradan bu avantaja kendimizi güzel bir şekilde finale taşıyabiliriz.
Taşımam şart oldu zaten. Taşıyamazsam muhtemelen ev kısmı da var bunun.
<laughs> Öyle bir şey olursa Ahmet ben şuraya sana bir tabure atarım. <laughs> Beraber.
Çok sevinirim.
<laughs> Ne demek? İkinci de bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Ve efendim Elif Hanım için üçüncü etabın ilk altı harfi lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. Y ile başlar.
Yüksek. Y-Ü-K-S-E-K.
Yüksek. Fevkalade bir başlangıç oldu. Tebrik ediyorum. Kısmetli de bir andı ve 2000 lirayı kasaya ekleyerek 12.800 liraya ulaştık. Ahmet kolaylıklar diliyorum. <laughs> Senin için bu etaptaki ilk altı harfi lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? D ile başlar.
Demlik D-E-M-L-İK.
Deneyelim.
Derece D-E-R-E-C-E.
Güzel bir deneme olabilir mi? Efendim beş harfli kelimelerde hasret kaldığımız <laughs> hızlı hızlı cevaplar burada geliyor. Vallahi tebrik ediyorum. Bizim için, seyredenler için çok güzel bir durum. Rekabet gittikçe yükseliyor o halde şimdi Elif Hanım için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? P ile başlar.
Piyano. P-İ-Y-A-N-O.
Deneyelim. Güzel.
Postal. P-O-S-T-A-L. Yine aynı oldu ama.
Postal. Güzel.
Peyzaj. P-E-Y-Z-A-J.
Yardım eder mi bakalım?
Pranga.
Kodlayalım.
Pranga.
P-R-A-N-G-A.
7 harf.
Değil.
A değilmiş o. <laughs> Heyecandan.
Bir deneme hakkımız var Ahmet. Ne olabilir?
Paralı. P-A-R-A-L-I.
Olabilir mi paralı? Ah ne yazık ki değilmiş.
Pahalı.
Pahalı.
Pahalıymış. Konuyu da yakalamışsın aslında.
Of.
<laughs>
Yani ucundan kaçtı gerçekten.
Ne yazık ki ucundan kaçtı efendim.
Doğru.
İlk defa bu etapta iki masamıza da bir şey veremedik. Şimdi Ahmet senin için bu etapın, belki de yarışmanın son altı harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? M ile başlar.
Mangal. M-A-N-G-A-L.
Deneyelim.
Mazgal. M-A-Z-G-A-L.
Gelsin bakalım, süreyi tazeleyelim.
Maksut. M-A-K-S-U-T.
Maksut. Güzel.
Maktul. Maktul.
Ne yazık ki yetişemedik. Elif, bir deneme hakkımız var.
Makale. Makale.
Makale midir o? Neden olmasın?
Evet, gördüm ben.
Güzel bir noktaya getirdin. Bu sefer de tıpkı senin yaptığın gibi Nurbanu hadi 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 dedi.
Evet. O arkada.
<laughs> Gördüm artık onu netti ama.
Evet, maksut niyet edilen anlamına gelen bir
<laughs>
Yarışmayı belki şöyle mi yapsak?
kelimeydi.
Hani beşte arkada oturan, arkada duran cevap verse.
Bence altı harfli kelimelerde güzel yarıştık. Güzel kelimeler türettik. Sadece nihayet erdiremedik. Sorun yok. Şimdi efendim, valla sizler de bu yarışmanın sıkı birer takipçisi olarak evde seyrederken çok hoşlandınız.
Kasamız.
Ama muhtemelen yarışırken çok heyecanlanacağınız o noktadasınız. Bizler ve seyircilerimiz mutluyuz. Çünkü efendim ben yine bir kere kasaları söyleyeceğim. 13.600, 13.250. Demek oluyor ki finalistimizi belirleyecek olan 3. etabın 11 harfli ortak puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz tam olarak şöyleymiş. Buyursunlar. Kararlı olarak duraksamadan T ile başlar. Ahmet,
Tereddütsüz.
tereddütsüz müdür o? Neden olmasın?
Başardık.
Ben açıkçası hala efendim ipucu cümleyi düşünürken Ahmet çok hızlı bir şekilde geldi.
Ah.
Ve tereddütsüz cevabıyla birlikte 16.450 lirayla bugünün finalistleri oldular.
Vallahi bravo.
Tebrik ediyoruz.